Öncelikle mübarek Ramazan ayındayız. Çok mukaddes bir aydayız. Şimdiden bütün İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bizim dernek çalışmalarımız 2017'den beri olduğu gibi şimdi de hala aynı şekilde devam ediyoruz. Hasta sayımız gün geçtikçe yükseliyor. Yükselen hasta sayısına nazaran bağışlarımız düşüyor. Bizim günlük burada hastalarımız için gönderilen kargo sayısı minimum 10'dur, maksimum 20'ye kadar çıkıyor. Haftalık bu kargoların ödemesini yapıyoruz. Bu hastalara medikal malzeme gönderilir, kantaron yağı gönderilir, özel ihtiyaçları gönderilir. Krem fiyatları çok yüksek olduğundan dolayı biz olabildiğince borçla artık alıyoruz. Biz sadece 2024 yılı içerisinde 500 kelebek hastamız için bizim derneğin sadece aldığı krem sayısı şurada siz de görebilirsiniz. 26.000 adet karma krem almışız. 67.000 adet elastik sargı bezi, 72.500 adet gazlı sponç, 15.000 adet iğne ucu, 315.000 adet de koli bandı almışız. Koli bandı niye alıyoruz? Bu kargoları iyice bantlayıp düşmesinler diye. Hayırseverlerin alıp gönderdiği sayı haricinde bunlar bizim sadece derneğin aldıklarıdır. Biz bunu kaleme vurduğumuz zaman çok büyük bir meblağ yapar. Kelebek hastalığı doğuştan gelen bir hastalık olduğu için artık günümüzde çoğu yerde biliniyor. İnsanlar bunun bilincine varırsa her bir mahalledeki muhtar diyelim, her bir hayırseverin bölgesindeki hastalara herkes kendi çapında sahip çıkabilseydi bizim yükümüz hafiflerdi. Bizim o zaman görev bizde ne kalırdı? Hastanın hastane ön işlemi olurdu. İşte biz başka farklı çözemediği bir sıkıntısı olurdu. Okulla alakalı bir sıkıntısı olurdu. Bizim de kolaylıkla yapabileceğimiz şeylerdi bunlar. Ama şu durumda sadece bizim odaklandığımız çocuklarımız için aldığımız medikal malzeme, medikal malzeme sıkıntısı yaşarsak bu çocukların etleri yataklarına yapışır. En zor zaman o işte. Bir tane krem yaralarını hafifletiyor diyoruz.
Hı hı.
Günlerce hayırseverlerimizden tabiri caizse dileniyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin bizi yalnız bırakmadıkları için.
O zaman yine bayram öncesi bir destek çağrısı yapalım mı?
Bir destek çağrısı her zaman yapıyoruz. Bugün de sizin vesilenizle yapacağız. Ayrıyeten de size de çok teşekkür ederim. Her zaman bu konularla ilgili yanımızda oldunuz, olmaya da devam ediyorsunuz. Kelebek hastalarımız için çok değerli hayırseverlerimizden, iş insanlarımızdan, devletimizden, Sağlık Bakanlığımızdan özellikle epidermolizis bülloza kelebek hastaları için bir bütçe ayrılmasını istiyoruz ve hayırseverlerimizin bizi bu konuda yalnız bırakmamalarını rica ediyoruz. Kelebek hastalarına sadece bayramda ihtiyaç değil, yılın 365 gününde ekmekten sudan çok ihtiyaç duyduğu şey medikal malzemeleridir. Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi siz böyle demişken bir de raflara baktığımızda bazı raflar da boş gördük biz.
Filiz Hanım, bizim raflarımızı zaten siz benden önce çekimini yaptınız. Hiç öyle boş olmazdı. Her zaman dolu dolu olurdu. Ben işim olmadıkça oraya gitmiyorum. Gittiğim zaman çok üzülüyorum. Eyvah diyorum, raflarımız boş, ne yapacağız? Kremi alırım, raflara yerleştirmeden biter. Az evvel de size söyledim, 2000 adet krem aldım. Geçen hafta kremler elimize ulaştı. Raflara yerleştirmeden, borcunu ödemeden kremlerimiz bitti. 198.500 lira şu an o kremlerin ödemesi var.
Bu arada şu an kaç tane burada kelebek hastası çocuğumuz var? Çünkü aynı zamanda hem şehir, ülke içinde hem de başka ülkelerden gelenler de var. Siz onları da tedavi ediyorsunuz. Biraz kısaca bundan da bahsedelim. Bu da önemli.
Filiz Hanım, Diyarbakır'da bizim 38 hastamız var. Diyarbakır merkez ve ilçelerinde. Türkiye genelinde derneğimizde kayıtlı 500'den fazla hastamız var. Net bir sayı söyleyemeyeceğim çünkü yeni gelen hastalar var, sayı almamışım.
Hı hı.
Avrupa ülkelerinde Irak'tan, Suriye'den, Viyana'dan, Almanya'dan, Amerika'dan bizde kayıtlı hasta sayısı ise 27.
Hı.
Ve Nisan ayında, Nisan'ın 10'unda Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan 19 yaşındaki bir kız hastamız Eskişehir'de Abdülkadir hocamız tarafından ameliyatı yapılacak bizim nezaretimizde ve orada tedavisi bittikten sonra kendi memleketine geri göndereceğiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Muhammed.
Hı hı.
13 yaşındayım.
Muhammed soyadın ne?
Özoğul.
Muhammed Özdoğdu.
Özoğul. Özoğul.
Özoğlu.
Evet. Diyarbakır'da yaşıyorum.
Muhammed 13 yaşındasın. Bize biraz anlatır mısın? Buraya her gün gidip geliyorsun, ne hissediyorsun?
Evet, her gün gidip geliyorum.
Hı hı.
İşte buradan ilaç falan alıyoruz.
İlaç bekliyorsun.
İhtiyacımız var, evet.
Hı hı. İlaçlarınız şu anda eksik olduğu için tedaviniz yarım mı kalıyor?
Evet. Evet, yarım kalıyor bazen.
Hı hı. Beklentin, çağrın.
Nasıl yani?
Yani şunu mu söylüyorsun? Diyorsun ki bize yardım etsinler ilaçlarımız.
Evet, bize yardım etsinler ona.
Hı hı.
Çünkü kelebekler çokuz.
Anladım. Teşekkürler. Adını soyadını önce.
Siyah ben.
Soyadı?
Can.
Sebep kaç yaşındasın?
12.
12 yaşındasın. Sen de her gün buraya gidip geliyorsun. Tedavilerin burada gerçekleşiyor. Değil mi? Ne istiyorsun Siyabend? Bize biraz isteklerinden bahseder misin?
Nasıl yani?
Az önce Muhammed ilaçlardan bahsetti. İlaçların yetersiz olduğundan bahsetti ve bir çağrıda bulundu. Dedi ki hayırseverler bize yardım etsin. Bizim tedavimiz gerçekleşsin. Sen de aynı şeyleri mi düşünüyorsun?
Evet.
Bunu bize dillendirir misin? Söyler misin?
Ben de Muhammed'e katılıyorum yani. İlaçlar az, yardım istiyorum.
İlaçlar az, yardım istiyorsun. Ne olmak istiyorsun peki büyüyünce?
Büyüyünce doktor.
Doktor olmak istiyorsun. Neden?
Neden? Amcam gibi.
Amcan gibi. Hastalara yardım etmek istiyorsun. Sağ ol.
Şifa köşemiz biliyor musunuz bizden?
Öyle mi?
Bizim şifa köşesi.
Sizi tanıyalım.
Ben Kadriye Kurt. Ben de bir kelebek annesiyim. 10 yaşında bir kızım var. Biz de bu dernekte zaten gelip gidiyoruz. Hastalar olsun, kendi hastamız olsun ilgileniyoruz.
İlgilenmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Bazı durumlar var. Eksik işte ilaçlar falan.
Eksik bayağı var. Yani az da değil çünkü gün geçtikçe hasta çoğalıyor.
Hı hı.
Ve malzemeler maalesef günden güne zamlar durmadığı için o da dernek başkanı bayağı zorlanıyor. Hastalar çoğaldıkça o kadar malzeme daha çoğalması lazım. Malzeme sıkıntısı bu çok var. Yani niye var? Öyle ağır hastalarımız var ki bazen yani 50 krem o bedene yetmeyebiliyor. Onun için krem yetiştirmeye çalışırken tabii ki Şenay ablamız zorlanıyor. Biz de o yüzden destek istiyoruz yardımseverlerden. Devletimizden olur, Sağlık Bakanlığı'ndan olur. Yardımseverlerimiz sağ olsun eksik etmiyorlar ama yetmiyor. Maalesef hastalar çoğaldığı için yetmiyor. Biz de her zaman bekliyoruz hayırseverlerimizden de devletimizden de bu kelebekleri unutmasınlar. Çünkü her zaman kremlere, malzemelere ihtiyaçları var. Gerçekten ihtiyaçları var. Günlük bir pansuman var onlar için. Yani mutlaka ne yaparsan yap günlük o pansuman yapılması lazım o hastaya. Ve o da sağ olsun dernek olmasa bizler ne yapardık acaba? Yani şahsım adına konuşayım, ben bu bakımı yapamazdım. Gerçekten yani değil, ne kadar durumum var desen de yapamıyorsun. İstediğin o bakımı bu hastalara yapamazsın. Sağ olsun Şenay abla da bu dernekte. Onlar sayesinde 650'den fazla hastamız var. Desteklerini esirgemesinler. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Sizin de çocuğunuz hastası, siz de buradasınız.
Evet, kelebek çocuğum var. Evet, Siyah ben Can annesiyim.
Ha, evet.
Yani dernek, evet, tedavisi için buradayız.
Siz de tedavisinden burada karşılıyorsunuz.
Dernek işte yardımlarıyla karşılıyoruz. Derneğe mesela biraz destek olmalarını istiyoruz devletimizden, hayırseverlerimizden. Yani sayımız çok. Kremler bayağı günden günde artıyor. Bu da başkanımızı bayağı zorluyor. Yani biraz.
Peki bir kelebek çocuğunun annesi olarak siz bize biraz yaşadığınız zorluklardan bahseder misiniz? Mesela bir kelebek hastasının bakımı gün içerisinde nasıl gerçekleşiyor? Biraz kısaca anlatırsanız.
Çok zor. Çok zor yani bakımı, mesela günlük ihtiyaçları, mesela arkadaşlar gibi dışarıya çıkamamazlığı, sosyal bir hayatı yok. Yani hep evde ilgilen, yani çok ilgi isteyen bir hastalık ve bunun da sürekli olduğu için mesela yaz ayları gelip bize çok zor geçiyor. O yaralar yapışıyor, iltihap kapıyor. Yani bir de Diyarbakır sıcak olduğu için biraz bayağı zorlanıyoruz bu konuda. Ve kremler çok, o anda çok gidiyor. Yani her pansumanda 25 falan gidiyor, 30 adet buluyor bazen. Yani büyük olması yaraların. Bu da yani aylık bayağı krem sayısı çoğaltıyor. Devletten, hayırseverlerimizden destek bekliyoruz.
Teşekkürler. Sizden de bir isim soyisim rica edeyim.
Ben Kelebek Muhammed'in annesiyim.
İsim soyisim?
Mükerrem Özoğul. Doğuştan gelen bir hastalıktır. İşte bakımı zor. Kremler fazla çok gidiyor. Sargı bezleri yetiştiremiyoruz. Dernek olmasaydı zaten hiçbir şey yetiştiremiyoruzdu. 500-600 tane kelebek var. Kelebekler çoğaldığı zaman hani kremler falan da gerek çoğalması gerek. Hayırseverlerden yardım istiyoruz. Bakımları gerçekten çok zor. Temizlemesi, pansumanı, günlük hani ekmek gibi, su gibi nasıl ihtiyacımız varsa böyle medikal malzemelere de ihtiyacımız yani çok fazla.